Merhabalar, Yakın Kampüs kanalına hoş geldiniz. Ben Rumet Şahin. Yeni bir Revit dersiyle karşınızdayım. Bir önceki derslerimizde hatırlarsanız duvar çizimiyle alakalı iki boyutta olan her şeyi tamamlamıştık. Artık duvarın üçüncü boyuttaki hareketlerine değineceğiz. Evet, küçük bir alıştırma yaparak başlıyorum ama öncelikle U N kısa yoluyla çizim birimimi açıyorum ya da bunu Manage üst başlığından da yapabilirdim. Şurada Manage üst başlığından Project Units'e gelerek e, buradan da ayarlayabilirdim. U N kısa yoluyla da bu Project Units panelini açabiliriz. Çizim birimini santimetre olarak tercih ediyorum. Tekrar Architecture üst başlığından wall komutunu çalıştırdım. beş yüze beş yüzlük bir mekan çiziyorum. Bu çizdiğim mekanların duvar tiplerini değiştirebilirim. Farklı yapabilirim ama şu an ihtiyaç duymadığım için yapmıyorum. Ama duvarı seçip buradan Properties Type listesinden, buradaki e, Properties panelinde yer alan tip listesinden de farklı duvar tiplerini seçebilirdim. Ben duvarın artık üç boyuttaki hareketiyle ilgileniyorum. View üst başlığından üç D View seçeneğine gidersem bu duvarımı görecektim ben. Bir kere girdiğim için artık solda Project Browser panelinde de üç D View seçeneği gelmişti. Bütün bunları geçen ders anlatmıştık hatırlıyorsanız. Ben iki boyutta, yani planda duvarımı çizdim ve üç boyuta geçtiğimde Revit bana böyle bir mekan verdi ama ben bu duvarın yüksekliğinin ne olduğunu bilmiyorum. Üzerinde, duvarın üzerine tıkladığımda Properties özellikler panelinden bunu okuyabilirdim. Bugün bahsedeceğimiz iki tane kavram var. Biri Top Constraint, diğeri de Unconnected Height. Top Constraint, duvarı kaçıncı kata bağlayacağıma karar vermemi sağlayan bir yardımcı eleman. Unconnected Height ise herhangi bir kata bağlamadığım duvarın kaç metre yüksekliğinde ya da kaç santim yüksekliğinde olmasına karar verdiğim yardımcı bir eleman diyebiliriz buna sanırım. Örneğin şu an seçtiğim duvarın top constraint'i, yani bağlı olduğu kat unconnected, bağlantısız olarak gözüküyor. Ve ben bu duvarı seçip ikinci kata, yani level ikiye bağlan dersem ikinci kata kadar bağlanacaktır. Level bire bağlan dersem Revit bir uyarı verecektir bana ve birinci katta olan bir duvarın birinci katta olduğunu nereden biliyorum? Base constraint'inin, yani mevcut olduğu katın birinci kat olduğunu ve çıkacağı katın yine birinci kat olmasını doğru bulmadığını söylüyor. Daha önceden de bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Revit uyarılarıyla hayatımızı kolaylaştıran bir arkadaşımız. O yüzden birinci kata çizilen bir duvarın birinci kata kadar çıksın yönlendirmesini doğru bulmadığını söylüyor. İptal diyorum ve level ikiye çıksın diyorum. Peki ben ikinci kata kadar çıksın diyorum ama bu kat yüksekliklerine nereden karar verebiliriz? Nasıl ayarlayabiliriz?
Bunu da görünüşlerden yapıyoruz. Project Browser'da Elevation'a gidip S, Doğu görünüşüne gidiyorum ve buradaki kat yüksekliklerini ben görüyorum. Level bir sıfır kotu, Level iki dört yüz kotu, dört yüz santim yani dört metre olarak gözüküyor. Ben istersem bu kat çizgisine tıklayıp solda elevation değerini yani yükseklik değerini değiştirebilirim. Ya da bu dört yüz yazısına iki kere tıklarsanız bunu da değiştirebilirsiniz. Örneğin şu an üç yüz yapmak istediğimde artık ikinci katımın üç yüz olduğunu görüyorum. Ama ben az önce bir duvarı ikinci kata kadar çıksın demiştim. dört yüz yükseklikteydi. Bunu ne yapacağım dersiniz. Tekrar duvarın üzerine tıkladığımızda artık kendiliğinden üç yüze çıktığını görüyoruz. Revit'in güzel yönlerinden biri. Ben birinci katı çizdiğimde bütün duvarlarımı seçip Top Constraint'ini level ikiye bağlarsam, yani ikinci kata kadar çıksın dersem, daha sonra herhangi bir revizede, herhangi bir düzenlemede kat yüksekliğim değişirse, örneğin tekrar dört yüze çıkarsa ben duvarlarımı tek tek ayarlamak zorunda kalmayacağım. Birinci kata bağlı olan bütün duvarlarım otomatikman kaç yüksekliğini ayarladıysam oraya çıkacaktır. Bir diğer bahsetmek istediğim nokta unconnected height. Yani ben bütün duvarlarımın herhangi bir kata bağlanmasını istemiyor olabilirim. Bu benim bir balkon duvarım da olabilir. Ben doksan santimlik bir parapet için ayrı bir kat açmak zorunda değilim. Bu kat eklemeyi de bu arada ileride göreceğiz. O yüzden herhangi bir kata bağlı olmayan duvarların yüksekliğini de unconnected height ile gerçekleştiriyoruz. Ben bu duvarın üzerine tıklayıp seçtiğimde bunun top constraint değerinin level iki olduğunu görüyorum. Yani level ikiye bağlı olduğunu görüyorum. Ben şunu söyleyebilirim. Level iki değil, unconnected, bağlantısız olsun. Bağlantısız yükseklik değeri ise doksan santim olsun dersem bu duvar herhangi bir kata bağlanmadan doksan santim yüksekliğinde olacaktır. Duvarlarla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi kapı komutuna geçmek istiyorum. Tekrar plan düzlemine döndüm. Yine bir uyarı ekranı karşıladı. Uzun süredir kaydetmediğimle alakalı kaydedebilirim ama ben kaydetmek istemiyorum. Çarpıya bastım, devam ettim. Bu çizdiğim mekana nasıl kapıyı ekleyebilirim ondan bahsedeceğim. Architecture üst başlığına gidiyorum. Door komutunu çalıştırıyorum. Bir kere tıkladım. Uzun süredir kaydetmediğim için yine böyle bir uyarı çıktı. Çarpıya basıyorum, devam ediyorum. Ve burada farkındaysanız böyle bir none işareti var. Böyle kapı komutunu çalıştıramayacağımı gösteren bir işaret var. Çünkü Revit'te bazı komutlar bazı şeylere bağlı. Örneğin kapı komutu sadece duvarlara bağlı. Ben duvarın üstüne gelirsem bu komut çalışır. Pencere komutu da aynı şekilde e, duvara bağlı. Bunu ilerleyen aşamalarda bazı tefrişlerde de göreceğiz. Örneğin bazı küvet tefrişleri sadece duvara bağlı. Duvar olmayan yere küvet koyamayacağız gibi durumlar olacak. Bunları da birlikte göreceğiz. Ben duvarın üzerine gelip kapımı nereye koymak istiyorsam İçeri ya da dışarı açılacak şekilde yerleştiriyorum. Bir kere tıkladığımızda görüyorsunuz kapı için duvar boşluğunu kendiliğinden temizliyor ve yerleştiriyor. Bu duvara geliyorum, üzerine koyuyorum. İçeri ya da dışarı hiç fark etmez. Burada şundan bahsetmek istiyorum. E S C'ye basıp komuttan çıkıyorum. Escape'e. Kapının üzerine tıkladığımda burada iki tane ok görüyorum. Bunlar kapının açılış yönünü istediğimiz gibi değiştirmemize yarayan araçlar. İçeri okuna tıklarsam kapı içeri ya da dışarı açılır. Kanadın, kapı kanadının açılış yönünü belirlemek için de bu oku kullanabilirim. Bunun yerine klavyeden boşluk tuşunu, space tuşunu da kullanabiliriz. Boşluk tuşuna basıyorum. Her bastığımda kapının açılış yönü değişecektir. Bunu ilerleyen aşamalarda eliniz iyice alıştığı için hızlıca yapabilirsiniz. Benim tavsiyem boşluk tuşudur. Ama isterseniz bu ekrandaki oklarla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir alıştırma yapacağım. Sizin de benimle yapmanızı rica ediyorum. Bu duvarları seçtim ve sildim. Architecture üst başlığından wall komutunu çalıştırıyorum. Burada iki bin uzunluğunda bir duvar çizmenizi rica ediyorum. Sonra Escape'e basıp komuttan çıktım. Architecture üst başlığına gelip door komutunu çalıştırdınız. üç tane bu yönde, üç tane ters yönde ve üç tane de kapı açılış yönünün tam tersi yönünde çizmenizi istiyorum. Hatta tam tersini aşağı yönde de yapabiliriz. Space'e basıp yönünü değiştirdim. Bunu siz de deneyin lütfen. Bu küçük bir alıştırma olacaktır. Küçük bir egzersiz gibi olacaktır. Bunu denediyseniz küçük bir yardımcı araçtan bahsetmek istiyorum. Ben bu kapıların hepsini sileceğim. Bu kapıları kontrol tuşuna basılı tutarak tek tek seçip silebilirim. Ama böyle yapmayacağım. Hepsini seçip Shift tuşuyla duvarı çıkarabilirim. Bunun yerine Revit'in bize AutoCAD'den farklı olarak sunduğu çok güzel bir araç var. Onu tercih ediyorum ben. Bütün çizimimdeki her şeyi seçiyorum ve üstte filter seçeneği var. Filtre seçeneği. Bu filtre seçeneğine tıklıyorum. Filtre seçeneğine tıkladığımda bana bir filtre paneli açılıyor. Bu panelde hangi öğeden kaç tane seçtiğimi gösteriyor. Örneğin door öğesinden, yani kapı öğesinden on iki tane, e, duvardan bir tane seçtiğimi gösteriyor. Ben buradan neyi istersem çıkartabilirim. Örneğin ben buradan sadece kapıları seçmek istiyorum. O yüzden wall'u, yani duvarı çıkartıyorum, onaylıyorum ve sadece kapılar seçili halde kalıyor ve hepsini sildim. Tekrar kapı komutunu çalıştırıyorum. Properties Type listesine bakacağım. Buradaki Properties Type listesinde, e, bir takım ölçülerde kapılar görüyorum ve bunlar Türk mimari standartlarına uygun değil, Amerikan standartlarına uygun. Bu inç, e, muhabbetinden dolayı santimetre ya da milimetre çevirdiğimizde bu garip ölçüler bizi karşılıyor. E, ama biz Türkiye'de bu standartları kullanmıyoruz. Bunun yerine kendi duvar tiplerimizi yaratabiliriz ya da bunu da kullanabiliriz. E, bunu kullanmayıp kendi duvar tipimizi yaratmak istediğimizde ne yapacağız? Ondan bahsetmek istiyorum. Her rastgele herhangi bir tipi seçiyorum. Örneğin ben bunu seçtim.
Burada çok önemli bir öğeden bahsedeceğim. Aslında temel bir şeyden bahsediyorum. Bugünden itibaren bunu çokça kullanacağız. Anlaşamadığımız, uyuşamadığımız, e, istediğimiz gibi olmayan her şeyi değiştirmekte kullanacağız bu paneli. Edit Type'a giriyorum. Edit Type paneli bu şekilde açılıyor. Biraz karmaşık gözükebilir ama zaman içerisinde neye ihtiyacınız var, neye ihtiyacınız yok bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Edit Type'ı daha sonra detaylı aktaracağım. Şu an sadece işimizi görecek kadar kısımdan bahsetmek istiyorum. Burada Type yazan yerde duvarın tipi ve bu tipin adlandırmasını görüyoruz. Burada diğer tipleri de görüyoruz. Ben bu tipi değiştirmek istiyorum. Ve burada Dimension üst başlığında da duvarın çeşitli ölçülerini görüyorum. Burada şu an beni esas olarak ilgilendiren kısım duvarın height ve width değerleri, yükseklik ve genişlik değerleri. Ben bunları değiştirmek istiyorum. Ama ben buradaki değeri değiştirirsem bu isimdeki, yani dokuz yüz on beşe iki bin yüz otuz dörtlük tipi değiştirmiş olacağım. O yüzden ben bu tipi değiştirmek istemiyorum. Duplicate diyorum. Yeni bir tip yaratmak istiyorum. Ve bu yeni yaratacağım tipin ismini soruyor. Bunu rastgele adlandırabiliriz ama benim tavsiyem o olmayacak. Çünkü bunu bu şekilde rastgele random adlandırdıktan sonra proje büyüdüğünde bu hangi kapı tipiydi, kaçlıktı diye karmaşaya yol açabiliriz. O yüzden düzenli gitmenizi tavsiye ediyorum. Öğrenirken de bu şekilde düzenli giderseniz alışkanlık olacaktır ve projeniz hep düzenli, e, devam edecektir. Ben buraya doksana iki yüz on ölçülerinde bir isim yazdım. Ben bu kapının doksana iki yüz on olmasını istiyorum dedim. Ve artık bakın tip listeme doksana iki yüz onluk bir ölçü eklendi. Ama bu doksana iki yüz on isimli ölçünün, e, gerçek ölçüleri doksana iki yüz on değil. Ben bunu değiştiriyorum. Height değerini iki yüz onla, width değerini de doksanla değiştiriyorum. Ve OK deyip devam ediyorum. Benim artık doksana iki yüz on isimli ve doksana iki yüz on ölçülerine sahip bir kapım mevcut. Ve bunu aynısını seksenlik ve yetmişlik kapılar için de yapacağım. Edit Type'a girdim, Duplicate'e geliyorum ve yetmişe iki on olduğunu belirten ismi verip genişlik değerini yetmiş ile değiştiriyorum. Ve daha sonra aynı şekilde seksenlik bir kapı yaratacağım. Sizden de aynısını yapmanızı rica ediyorum ve bu bir el alışkanlığı kazandıracaktır. Yazdıktan sonra onaylıyorum. OK dedim ve benim artık istediğim ölçülerde yetmişlik, seksenlik ve doksanlık üç tane tipim var. Ve istediğim tipten seksenlik, doksanlık ve yetmişlik oluşturuyorum. İstediğim tipte oluşturabilirim. Sizden kapı ile ilgili son bir alıştırma rica edeceğim. Bunların hepsini hatırlarsanız kapsama penceresinden bahsetmiştim. Kapsama penceresiyle sildim. Bu ekranda gördüğünüz gibi bir tane doksanlık bu yönde, ters yönde, aşağıda ters yönde. Bir tane seksenlik bu yönde ve ters yönde, aşağı yöne bakan ve kanadın tersi yönünde. Bir tane de yetmişlik.
yapmanızı rica ediyorum. Bu alıştırmayı yaparsanız istediğiniz kapı ölçülerini oluşturduktan sonra seksenlik, doksanlık ve yetmişliği, e, kapı komutu ile ilgili bir sıkıntınız kalacağını zannetmiyorum. Çok benzer olduğu için aynı şekilde hemen ard arda pencere komutundan da bahsetmek istiyorum. Hepsini seçtim, sildim. Window komutuna giriyorum. Window komutu da boşlukta çalışmayan, duvar üzerinde çalışan ve burada çeşitli tiplere sahip olan bir pencere. Ve, e, bunu da aynı şekilde duvarın üstüne tıkladığımızda bu şekilde yerleştirebiliriz. Kendim realde verdiğim eğitimlerde de şu soruyla çok karşılaşıyorum. Hangisi daha doğru? Doğrusu şu aslında, bu şu an yakınlaştığım kısım pencerenin kanadı diyebiliriz buna. Pencerenin sürgü kısmı ya da kanat kısmı. Bu açıkta kalan kısma da denizlik diyebiliriz. Bu denizlik de şu şekilde oluyor. Yani görüyorsunuz aslında mekan, denizlik, denizliğin büyük olduğu kısım mekanın içine bakıyor. Yani bunu şu an wall komutuna girdim ve hemen bir duvar çiziyorum ve pencere komutunu çalıştırıyorum. Burası mekanın içi, burası mekanın dışı olduğu için nasıl yerleştirmem gerekiyor? Bu şekilde mi yoksa bu şekilde mi? Fotoğrafa tekrar geri dönersek denizliğin büyük olduğu kısım iç mekanda kalıyor ve dolayısıyla bu iki gösterim olan pencereden de doğrusu bu şekilde olacaktır. Ama bunlar aslında çok küçük detaylar, yani büyük, belki teknik çizim kurallarına uygun olarak her şeyi tam doğru çizmek istiyorum derseniz tabii ki de bu şekilde tercih etmeniz gerekiyor. Evet, bu duvarı da sildim. Şimdi aynı şekilde farklı tip pencereler oluşturacağım. Bir pencereyi seçtim ya da pencere komutuna girerek de yapabilirdim bunu. Edit Type'a geldim. Herhangi bir tip seçebilirim. Bu tipe gelip duplicate deyip pencere standartlarımıza uygun yine iki yüze iki yüzlük bir pencere oluşturuyorum. Yükseklik değerine geliyorum. iki yüz yazıyorum. Genişlik değerine geliyorum. iki yüz yazıyorum. Yani height ve width değerlerini elliyorum aslında. OK diyorum. Ve iki yüze iki yüzlük yeni bir pencere yaratmış oldum. Burada iç içe geçen pencereler var. O yüzden siliyorum. Hatta bütün pencereleri sileceğim. Bunu kapsama penceresiyle bütün pencereleri de silebilirdim. Az önce öğrendiğimiz filtre seçeneğiyle her şeyi seçip filtreye girip sadece pencereler kalsın diyorum ve pencereleri siliyorum. Sonra pencere komutunu çalıştırdığımda iki yüze iki yüzlük penceremi bulup açıyorum. Aynı şekilde bir de iki yüze iki yüz ellilik bir pencere oluşturacağım. iki yüze iki yüz ellilik adlandırdığım pencereyi oluşturuyorum. Yükseklik değerini iki yüz elli ile değiştirdim ve oluşturdum.
Pencere komutu için de aynı şekilde böyle iki tane alıştırma yapabilirsiniz. Biri içe, biri dışa bakan iki yüze iki yüzlük ve iki yüze iki yüz ellilik alıştırmaları tavsiye ediyorum. Son olarak bu tip oluşturmayı duvarlar için de göstereceğim. Architecture üst başlığına geldim. Wall komutunu çalıştırdım. Edit Type'a geldim. Duplicate diyerek ben onluk bir duvar oluşturmak istiyorum. Burada Türkçeleştirebiliriz. Ben onluk yazıp bir isim veriyorum ve burada normal pencereden farklı olarak dimension kısmı yok. Çünkü burada başka bir şey yapmamız gerekiyor. Evet, burada width değerini görüyorum ama düzenleyemiyorum. Kapalı olduğunu görüyorum. Burada edit kısmına gelip thickness, kalınlık değerini istediğim gibi değiştirebilirim. on olarak yazarsam onluk bir duvar oluşturacağım anlamına geliyor. OK dedim ve devam ettim. Ve benim artık onluk bir duvarım var. Ben bu onluk duvarı çizebilirim. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Yoğun bir ders oldu. Farkındayım bunun. Wall komutuyla, duvar komutuyla alakalı her şeyi tamamladık. Kapı ve pencere komutlarıyla alakalı yeni şeyler öğrendik ve bu komutları da tamamladık. Ee, onun dışında en önemli kazanımlarımızdan biri yeni tip oluşturmaktı. Yeni kapı tipi, yeni pencere tipi ve yeni duvar tipi nasıl oluşturulur bunu gördük. Bu son kısımda yaptığım alıştırmaları sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın. Tüm görüş ve önerileriniz için aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. Sorularınız için yorumları takip ediyor olacağım. İyi çalışmalar dilerim.